HTV, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
5-6 senedir penisimde sertlik problemi oluyor. Doktora gittim. Penisin alt tarafında beze olduğunu, bunun kan dolaşımını engellediğini söylüyor. Kısaca sertlik problemi devam ediyor. Evet, ne yapmalıyım? <clears throat> Değerli izleyicim, mutlaka bu konuda gittiğiniz hekim arkadaş da size önermiştir. Bir kere tebabette, tıpta genel bir öneri vardır. Daima biz hekimler olarak vücutta normalin dışında bir kitle gördüğümüz zaman, biliyorsunuz bu kitleler yani urlar bir kısmı iyi huyludur, bir kısmı da kötü huylu. Yani kötü huylu dediklerimiz kanserdir. Biz genel olarak klinik tecrübe içinde, yıllar içinde bir urun iyi huylu mu kötü huylu mu olduğunu deneyimli bir hekim aşağı yukarı gözüyle bakarak bile anlayabilir eğer vücut dışında ise. Veyahut ameliyatı açtığı zaman da gördüğü manzaradan durumun ne olduğunu aşağı yukarı saptar patolojiye gitmeden. Fakat burada da önemli bir prensip vardır. Bu kitle mutlaka çıkartılıp bir patoloğa gönderilip hücresel açıdan incelenmesi gerekir. <clears throat> Çünkü bazen iyi huylu diye düşündüğümüz bir bulgunun, bir urun altından bir kanser çıkabilir. Bu da o kişinin hayatına mal olabilir. O nedenle mutlaka kitlesel olayların cerrahi olarak çıkarılması gerekir. Bu da erkeklik organında olan bir kitle olduğuna göre bunu da değerli izleyicimiz mutlaka bir üroloji uzmanına giderek bu sorununu <clears throat> hallettirmelidir.